Oh, iyi ki sihirle geldim. Yoksa bu trafikte hayatta yetişemezdim. <laughs>
Öf, yine mi sen? Ne diye geldin?
Hakan bu dosyayı evde unutmuş da.
Ha evet, sözleşme dosyası bana ver.
Hı hı.
Bu dosyaya eklemem gereken birkaç şey var.
Ama
Oh, bir de sana dert mi anlatacağız ya? Dosyayla işim var dedim ya. Umarım içinden bir şey düşürmemişsindir. Bu dosyadaki bilgiler çok önemli.
hepsi tamam. Gelirken çok dikkat ettim.
İyi bakalım. Hadi git Hakan'a bir merhaba de istersen. Özlemişsindir.
Gir.
Merhaba.
Hah, hoş geldin. Dosya nerede?
Getirdim, merak etme. Ama Simge elimden aldı. Eklemesi gereken şeyler varmış.
Neyse zamanında getirdin ya.
Bugün dosyayı vermemiz gerekiyor. Son gün ya, panik olduk.
Hı hı, anlıyorum.
Peki sen bu kadar kısa sürede nasıl gelebildin?
Sahi telefonu kapatalı 5 dakika bile olmamıştı.
Acele getir demediniz mi? Ben de acele getirdim işte.
Uçsan bile bu kadar kısa sürede evden buraya gelemezsin.
Uçmadım tabii ki. Sihirle geldim.
Neyse canım, uçarak ya da sihirle. Dosya zamanında yetişti ya.
Şu beceriksiz salağın dosyayı bu kadar çabuk getirebildiğine inanamıyorum. Hakan telefon açalı daha 5 dakika bile olmadı ya. Ama tabii onun gözüne girecek ya. Ne yapıp edip geliverdi işte. Şeytan bu kız. Kesinlikle şeytan. <laughs> Görelim bakalım Hakan'a yaranmaya çalışmak ne demekmiş Nana Hanım. El mi yaman bey mi? Sersem şey ne olacak? Bu işte bu kadar.
Ayol bu kadın neler çeviriyor yine?
Aa, ay inanamıyorum buna ya.
Ne oldu Simge?
Ay ne olacak? Bu kadar önemli bir dosyayı Nana'dan isterlerse olacağı buydu işte. Dosyanın içinde olması gereken önemli bir sözleşme sayfası yok. Yolda düşürmüş olmalı.
Bu bir felaket.
Ha şunu bileydin.
Ne eksiği varmış dosyanın anlamadım ki. Simge neden dosyayı aldı elinden?
Bilmem.
Hakan, geç kalmayalım da.
Hadi.
Bunun içindeki sözleşme sayfası nerede Nana Hanım?
Bilmem, içindedir. Dosyayı olduğu gibi getirdim. Hı?
Bana baksana sen, beceriksiz şey. Acele geleceğim diye yolda düşürmüşsün işte sözleşmeyi.
Ama imkansız. Çok dikkat ettim.
Etmemişsin işte. Nerede sözleşme? Bul bakalım.
Nana düşürdün mü acaba?
Hayır ben...
Ay inkar etme. Senin yüzünden düştüğümüz durumun zararını tahmin bile edemezsin.
İşte şimdi yandık. Gerçekten yok.
Bu kadarına da pes yani.
Neden? Bence bu kadın çok zeki.
Ha? Zevzek Şoker. Böyle şeytanlıklara da pek bayılırsın zaten. Hele de bu nanaya yapılırsa. Hem senin ne işin var bakayım burada?
Bir şey sormaya gelmiştim. Film heyecanlı gelince takıldım. Anlarsın ya.
Terbiyesiz, o film değil. Gerçek yaşamın ta kendisi.
Biliyoruz herhalde. Heh. Ya Kulina, espri anlayışına ne oldu senin?
Ah, Nana da bu kadının elinden amma çekiyor ya.
Ay kaç kere söyleyeceğim. Burada değil, boşuna arıyorsunuz. Kesin gelirken yolda düşürdü işte. Nana nana nana. İşte gördünüz nananızın yaptığı marifeti. Ya dosyada yoktu diyorum. Neden anlamıyorsunuz? Of! Resmen senin yüzünden iş kaybedeceğiz Nana Hanım.
Simge lütfen biraz susar mısın?
Yok. Merve yavaş.
Tamam Volkan ya. Aa, çöpte ne işi var canım sözleşmenin? Çekilsene oradan.
Bu mu?
<gasps>
Hı.
Evet bu.
Aa, ne işi var sözleşmenin çöp kutusunda canım?
Belki de yanlışlıkla çöpe atmışsındır Simge.
<laughs> Ama nasıl olur, ben bu kağıdı...
Sağ ol Nana. Yine senin sayende.
Hakan. Hadi abicim çıkalım, çok geç kaldık hadi.
Benim de bir işim kalmadığına göre artık gidebilirim.
Aa! Ondan nefret ediyorum.